Evet saygıdeğer kardeşlerim. Jager serisine hoş geldiniz. Sonunda oylama sonucu belli oldu biliyorsunuz. Zaten farkla Jager kazandı. Bu seride e, bu arabayı kullanacağım. Kendime göre kişileştirdim.
Ready.
Ali de geldi. Hazırız. Önce bir arabanın şeylerini soruyorum. Çünkü herkes soracak bana hani abi şu lastikler ne, şu boya ne filan. Unobtainium. Nasıl okunur lan bu? Unobtainium.
Ne bileyim.
Unobtainium.
İngilizce.
Unobtainium. Yani bir kelime <laughs> bir kelimeyi tam şey yapalım.
Güzel ama İngilizce.
Unobtainium. Bir çıkartmam var. Bu nereden gelmişti bana hatırlamıyorum. Onun renginde sarı yaptım. O yüzden öyle gözüküyor. Unobtainium. Tekerler Grip Stride H X diye boyalı, safran boyalı bir teker. Özel sürünmüş. Havadan gollerimi sayıyormuş. Güzel. Boost'um e, büyücü boost'u. İthal roket izi. Şapkam yok. Gol sevincim D L C'den aman Rocket Pass'tan gelen gol sevinci. Sürtünmem altın sürtünme. Dördüncü sezon ödülü. Dördüncü sezonda altın mıymışım ben? Altın ödülü. Araba şeyi bu. Bir de turuncuya görelim. Turuncuda da klasik ahşap boyası var. Hiçbir şey seçmedim. Ahşap boyası var. Lastikler e, yine Pass'tan düşen turuncu lastikler. Nosum D L C şu e, Super Heroes, D C Super Heroes'tan gelen Flash D L şeyi, hız gücü. Flash roket izi diyeyim. Şapka yok. Gol sevinci D L C'den gelen gol sevinci değil. Gol sevinci T-Rex. D L C'den evet. Jurassic Park D L C'sinden almıştım. Sürtünme de bu. Yani bütün hepsini şimdiden söyleyeyim. Arabada Jager. Ali verdi sağ olsun. Onda bol bol var. Evet, rank devam o zaman.
Evet.
Hadi bakalım.
Let's go.
üç ve üçte aktık da ikiye ikiyi boşladık. Diamond bire kadar düştük. Hatta Ali plata düştü. Şimdi toparlayacağız ama bu seride. Değil mi kardeşim?
Hayırlısı be. Bili geldi.
O siyah da ne güzel oluyor biliyor musun bak. Bak bak.
Lan nasıl lan? Üstünden atladım.
Ortadakini olsa alamadım, yine yetişemedim.
Ben çok rahat vurdum o topa ya. Üstünden atladım gittim.
Kurtarıyordum ya.
Hatalar hatalar.
İçeride değdim ona.
Helal. Helal. Ah bir daha değsem ona bir şaşırtacağım adamı da değemedim. Sana mı vurdu?
Yok. Şaştı, önüme geçmiş. Bana vurur diye durdum. Adamın üstünden zıpladı. Bir şey yaptı yanılttı.
Bana vurdu adam, geldi. Uçtum yarı sahaya.
Bak.
Bomboşsun. Bomboşsun.
Nasıl yok ki? Allah Allah. Sen de.
Ben de. Yapamadım Ali. Yapamadım ya. Air dribble yapacaktım ya.
Hadi be.
Ona hiçbir şey yapamazdı. <laughs> Çok pislik geldi top.
<laughs>
Kesmeye çalıştı ya. Hani direkt şut atsaydım belki direkt gollü ama kesmeye çalıştı. Pislik gitti top.
De bacağına sıktı yani.
Yo, bir ihtimali vardı yani. Gol ihti- golü kurtarma ihtimali var. Pardon. <gasps>
Sıkıntı yok.
Bana vurdu. Dikkat et kale.
Gelmedi. Gelmedi. Ama bak önce zıpladım ya.
Ya önce zıpladın da adam çok dibinde top. İyi kontrol etmiş.
Yardır git. Evet biraz pislik oynuyorlar da yapacak bir şey yok. Daha üç dakika var. Haydi. Bu araba fena değil ya. Yani Maverick G X T'ye benziyor. Dur. <laughs> Nasıl?
Hadi. Helal be.
<laughs> Bir baktım getiriyorsun. Biz bunun sıkıştırmaları da artık ya- yapalım ha Ali. Mesela bak beni gördün ya, böyle üstüme sür. Sıkıştıralım topu yani.
Nice.
Ben de. Dikkat. Al at onu çal.
Evet.
İyi pas verdi de atamadım. Harika pas verdi adam da. Ulan ya. Helal. Güzel orta olacak.
Evet.
Nosu almasın. Beni patlat. Çok sinir oynuyorlar.
Pislik oynuyor.
Şu an yenilmeyi hak ediyorlar. Hata da yapıyorlar. Orta gelecek Ali.
Nasıl yok, nasıl yok.
Ha o zaman
Kaleye geçti.
helal.
Bak ya, geçti.
Adamı nasıl patlattım ben? Nosum bile yoktu la. Tamam vursun. Ben de.
Nasıl yok. Lan bir nos alamadım.
Nasıl?
Helal.
<laughs> Devam devam.
Nice kontrol.
Topu üstümde sürsem daha iyiydi de. Helal. Sakin. Bana doğru atsana bak. Ben neredeyim desen.
Nosum yoktu. Neyse bu da evi.
Ona vurur.
Yine yıktım. Vuramadı, arkasına düştü. Ay vuruyordum az daha.
Çalım attım.
Kale boş.
Easy.
Öyle. Adamları parçaladım ya. Sana vuruyordum burada az daha.
O gelişinden anladım o çalımı atacağımı. Hata yaptılar ya, biz hak ettik maçı kardeş. Devam. Helal. Helal.
Olsun.
Ha güzel, kale boş.
Ah, orta açmak istedim de iyi açamadım. yirmi yedi saniye. Güzel bir orta açarsan gol. <laughs> Al işte. Helal.
<laughs> Ya şimdi zıplasaydım, zıplasaydım sıkıştırırım diye korktum.
Orta açmadı. Direkt gol attı. İşte zıplayıp değil. Mesela orada. He.
Bak şurada zıplasam sıkıştırırım diye korktum, bekledim bilerek. Easy.
Dokunsan yeterdi ama harika maç oldu kardeş. Kaç? Nereden çevirdik maçı peki?
üç sıfırda.
üç sıfır mıydı? üç sıfırdan altı üç yendik herifleri.
Bir
E bir toparladık tabii yani. Ne oldu? Küme üç. Evet beyler, seriye devam. Jager serisi.